Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda saç bandanamdan anlayacağınız üzere bir cilt bakım videosu olacak. E, maske videosu olacak daha doğrusu. üç tane e, kağıt maske deneyeceğim. Tabii tek günde değil, üç günde üç maske deneyeceğim. E, şu iki tanesini ilk defa deneyeceğim. Çok merak ediyorum. Bir tanesi Watsons'larda satılan e, yirmi dört K altın maske. Bir tanesi de e, Bim'lerden dört beş liraya aldığım hücre yenileyici, nemlendirici ve canlandırıcı Rituel de Beauty'nin üç D e, yüz maskesi. Bunları ilk defa deneyeceğim. Şu salyangoz maskesini de gratislerde satılıyor. Hankbank diye bir Kore markası. E, bunu daha önce denemiştim. Gerçekten yüzü çok güzel nemlendiriyor. E, o yüzden bunu tekrar bu videoda kullanacağım. Evet, bu ilk gün, birinci gün şu salyangoz maskesini kullanacağım. Bu aralarında şu üç maskenin içinde en uygun fiyatlı maske olabilir. Hatta eskiden bir bir buçuk liraya falan satılıyordu. Şimdi iki lira, iki üç lira oldu. Ee, bu Hankbank diye bir Kore markasının salyangoz maskesi. Ee, yüzünüzü ılık suyla temizleyin, kurulayın. Maskeyi göz dudak çevresine gelmeden, e, kullanın diyor. Salyangoz ekstresi cilt hücrenin hızlı canlanmasını, kuru hasar görmüş cilde canlılık vermeye yarar diyor. Gerçekten bu daha çok böyle nem veren bir maske. İçinde glikolik asit ve, e, kolajen, elastik ve kolajen içeriyormuş. Aynı zamanda, e, yara izlerinin tedavisine destek olur, e, güneş lekelerini açar ve, e, sivilce lekeleri ve güneş lekelerini açar, yanık tedavisine bile iyi geliyormuş. Bu şekilde ve yaşlanma belirtilerini de önlüyormuş. Yani özellikle güneş, sivilce lekelerine, e, iyi geliyor. Şimdi hemen bunu kullanacağım. Dediğim gibi gratislerden, e, iki üç liraya alabilirsiniz. Hemen açıyorum. Bu arada bu maskenin içindeki kalan sıvılar gerçekten çok faydalı. O yüzden onu çöpe atmayın. Maskeyi kullandıktan sonra da içindeki tüm, e, sıvıyı cildinize yedirin. Şimdi hemen açıyorum maskemi. Bu üç maske de kağıt maske olacak. Kağıt maske ve hepsi, e, altın maske dışında hepsi uygun fiyatlı. Altın maske de indirimde on beş yirmi lira falandı. Şimdi salyangoz maskemi açtım. Hemen şu şekilde takıyorum. Çok güzel kokuyor bu arada salyangoz maskesi. Bu, e, gratislerde satılan Kore markasını seviyorum ben. Narlısını da kullanmıştım. Aloe veralı olan, e, maskesi de var. E, ama salyan en çok beğendiğim, e, bu maskelerden bu salyangoz maskesi, bir de nar maskesi. Nar maskesi de çok güzeldi. Salyangoz, aloe vera ve nar maskesi bu markanın maskeleri çok güzel oluyor. Bir on dakika bekleyeceğim. on ya da on beş dakika. Dediğim gibi eğer yüzünüzde sivilce ya da bir tahriş görmüş, e, bir bölgeniz varsa maskeyi kullanmayın.
Ya da bir yanma hissi olursa hemen yıkayın. Bunda evet, on dakika maskem yüzümde bekledi. Hatta on iki dakika falan oldu. on dakikayı geçti. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru çıkarmaya başlıyorum. Evet. Yüzümle dairesel hareketlerle maskeyi yediriyorum. Özellikle şu burun bölgeme çok gelmemişti mesela. O sıvısını tüm cildime yediriyorum. Hatta şimdi e, maskemin daha iyi emilmesi için, daha iyi gözeneklerimin içine girmesi için şu yeşim taşıyla e, aşağıdan yukarıya doğru şöyle yediriyorum. Boyun kısmıma da yapıyorum biraz. Ee, özellikle kuru ciltlere, kuru normal ciltlere mutlaka tavsiye ediyorum. Cildi çok güzel canlandırıyor, yeniliyor ve hücre yenileyici özelliği de var zaten salyangozun. Güneş cilt lekelerine güzel geliyor. Ee, şu an yüzümü çok böyle ferah e, ve nemli hissediyorum. Tabii ki de birazcık yapışma hissi var. Normal, çünkü zaten salyangoz maskesi. Ee, azıcık yapışma hissi var ama yeşim taşını kullandıktan sonra cildime daha çok güzel emildi. Ee, bir beş dakika böyle bekleyeceğim. beş on dakika cildimin iyice emilmesini bekleyeceğim. Size mutlaka tavsiye ediyorum. Cildin daha iyi canlı, parlak, e, ve nemli gözükmesi için çok uygun fiyatlı ve güzel bir maske. Şimdi diğer maskeye geçelim. Herkese yeniden merhaba. Bugün, e, ikinci günü, e, altın maskeyi deneyeceğim. Bunu ilk defa, e, deneyeceğim. O yüzden çok heyecanlıyım. Dün, e, salyangoz maskesini denemiştim. Yüze nem veren, canlılık, parlaklık veren, e, ve cilt lekelerini, kırışıklıklara iyi gelen bir maskeydi. Şimdi, e, Watsons'larda indirimde, e, on sekiz yirmi liraya aldığım, e, yirmi dört K Gold Hidrojel, e, maskeyi deneyeceğim. Bu da aralarında üç maskenin içinde en, e, yüksek, en pahalı olan maske diyebilirim. E, herhalde altın maske olduğu için, e, biraz pahalı. Bir de bunun gümüş ve elmas olan maskeleri vardı. Elmas, gümüş, bir de, e, zümrüt maskesi vardı. Yani diğer çeşitleri de var. Ama ben, e, altın maskesini denemek istedim ve, e, bunu aldım. Altın ve arı sütü özü içeren bu altın jel maske cildin daha esnek ve parlak olmasını sağlar. E, suda çözünen hidrojel cilt üzerine dökülme olmadan deriye yapışırken nemli bir soğutma hissi verir diyor. E, yirmi kırk dakika sonra maskeyi çıkarın. Yine aynı şekilde gözleri ve ağıza gelmeden, e, yapıştırın diyor. yirmi kırk dakika, e, bekletin, maskeyi çıkarın. Sonra da kalıntıları cilde emilmesini, e, cildin emilmesi için nazikçe masaj yapın diyor.
E, yirmi kırk dakika bekletin diyor. Buna şaşırdım çünkü genelde maskeleri ben hani en fazla on on beş dakika, e, bekletin denilir kağıt maskelerde. Ama bunda yirmi kırk dakika kadar, e, bekleyin diyor yüzünüz. Maskemin ilk kısmını çıkardım. Bu iki kısımlı, yani iki parçalı bir maske. Burası üst taraf, e, alt tarafı da ayrı. Çok, e, yumuşak bir dokusu var. Yani normal kağıt maske gibi değil. Zaten, e, üstünde hidrojel maske diyordu. Yani böyle jel formüllü bir maske. E, çok böyle yumuşak, e, jelimsi bir yapısı var. Hem üst hem alt kısmını güzel bir şekilde yüzüme yerleştirdim maskeyi. Dediğim gibi böyle hani kağıt maskeden çok jel formüllü bir maske. Hidrojel maske çünkü. E, ve biraz kaygan. O yüzden hemen böyle yüzüme yapıştırdım. Evet. Çok heyecanlıyım. İlk defa, e, altın yirmi dört K maske deniyorum. Maskeyi bekleteceğim. Daha sonra dönüş yapacağım. Evet, maskemi yüzümde yarım saat boyunca beklettim. Ee, şimdi aşağıdan yukarıya doğru çıkarıyorum artık. Şöyle. Evet, çıkardım. Yarım saat boyunca yüzümde beklettim. Bu maskeyi, e, yüzünüze yerleştirdikten sonra uzanmanızı tavsiye ederim. Çünkü kaygan hidrojel bir maske, kaygan bir yapısı var. O yüzden dik durduğunuzda çok böyle hemen kayabiliyor. O yüzden ben uzanarak yarım saat yüzümde beklettim. Ee, yüzümde çok fazla sıvısı kalmadı. Dün kullandığım salyangoz maskesinde daha fazla böyle yüzüm ıpıslak olmuştu maskeyi çıkarınca. Ee, o kalıntı, maskenin kalıntısı, sıvısı çok kalmıyor yüzünüzde. Çünkü yarım saat boyunca yüz, yüzde güzel bir şekilde cilt tarafından emiliyor. O yüzden şu an yüzümde yani çok fazla maske sıvısı kalmamış durumda. Ee, çoğu emilmiş yani, onu sevdim. Çok yapışkan hissi de yok. Ee, yani çoğu kağıt maskede olur bu ama çok fazla yapışkan hissi de yok bence. Cildi çok gergin yapıyor. Arkasında yazdığı gibi soğutma etkisi var. Özellikle yaz aylarında sıcak havalarda güzel olur. Böyle soğutma etkisiyle cilde hem ferahlık, soğukluk veriyor hem de yüzü böyle daha gergin yapıyor. Ee, onu sevdim. Cilde evet nem veriyor, parlaklık, canlılık veriyor. Şimdi yine, e, şu yeşim taşıyla hemen, e, cilt tarafından daha iyi emilmesini sağlayacağım. Bence yirmi beş yaş üzeri bayanlar için özellikle yüzde yeni başlayan, yeni oluşmaya başlayan kırışıklık, çizgi belirtilerini azaltıyor ve o görünümü en aza indiriyor. Mesela benim şu ağız çevremde yeni oluşmaya başlayan şu iki yandan çizgi vardı. Yani karmacıklarda oluşan bir şey bu. Ee, ağız çevremde böyle şöyle ince bir çizgi oluşmaya başlamıştı. İşte çizgi, hafif biraz çukurumsu. Mesela o görünümü azalttı ve düzleştirdi. Yani onu sevdim.
Yani özel bir geceye, özel bir düğüne giderken bu maskeyi, e, kullanabilirim. Bu şekilde arkadaşlar. Yani olmazsa olmaz bir maske değil ama bence yirmi beş yaş üzeri bayanların alabileceği, e, yüzdeki çizgi görünümünü, kırışıklık görünümünü azaltan ve düzleştiren bir maske. Bu şekilde şimdi üçüncü maskeye geçelim. Evet, herkese üçüncü günden merhaba. Ee, üçüncü günde, e, Bim'den aldığım, Bim'den, e, dört doksan beş aldığım, yani beş lira diyelim, beş liraya aldığım, e, Rituel de Beauty'nin üç D yüz maskesi. Biliyorsunuz Rituel de Beauty'nin, e, burun bantları da var. Siyah nokta çıkarıcı burun bantları da var. Onlar da çok güzel. Bir de aynı markanın şöyle üç D yüz maskesi çıkmış. E, Bim neredeyse artık ha-, e, her hafta, e, yeni çıkan ürünlerle birlikte bu maskeyi de getiriyor. Ben de ilk defa, e, bu maskeyi gördüm Bim'de. üç D yüz maskesi, hücre yenileyici, nemlendirici ve canlandırıcı bir maske. E, tüm cilt tipleri için uygun diyor. İçinde arbutin, vitamin E ve hyaluronik asit içeriyormuş. İçerdiği E vitamini ve arbutin cildinize gözle görülür aydınlanma ve nem sağlar ve sağlıklı bir cilde sahip olursunuz diyor. E, bu arada arkada lekeli, sivilceli, tahriş olmuş ya da güneş yanığı bulunan ciltlere uygulamayınız diyor. Maskemi açınca biraz içindeki su sıçradı. Bayağı böyle sıvı dolu bir maske. Şimdi hemen maskeyi içinden çıkarıyorum. Şöyle. Bayağı sulu bir maske. Yani görüyor musunuz bilmiyorum ama bayağı böyle suları falan akıyor. Bayağı böyle içi, e, su dolu, maskenin sıvısı dolu. Yerleştirdim. E, şöyle bir detay var. Çene bölgesi için, çene ve boyun bölgesi için şöyle, e, maskeyi uzatmışlar. Zaten maskenin arkasını çene ve boyun bölgesine de bakım yapar diyordu. Gerçekten, e, ilk defa böyle uzun, e, boyuna kadar devam eden bir maske <laughs> görüyorum. Çok hoşuma gitti bu. Güzel bir şey. Çünkü boyun bölgesi de aslında cilt kadar, yüz kadar önemli. Şöyle boyun bölgesini de yapıştırıyorum. Evet, cildi hemen, e, yapıştı, hemen yerleşti. Şöyle, e, evet kağıt bir maske ama üç D maske diyordu. Biraz, e, maskenin, e, yapısı kalın. Yani böyle dayanıklı, hemen böyle yırtılmayacak bir maske. Mesela o ilk kullandığım salyangoz maske de kağıt maskeydi ama o daha böyle inceydi ve yırtılmaya daha müsaitti. Bu böyle hemen yırtılmayacak, dayanıklı ve yapısı, e, kalın bir maske. on beş yirmi dakika bekleyip birazdan geleceğim. Şimdi yine aşağıdan yukarıya doğru maskemi çıkarıyorum yavaşça. Evet, çıkardım.
yirmi dakika yüzüne beklettikten sonra o, e, fazla sıvı ve su ciltte hemen emiliyor. Yani yüzde böyle, e, rahatsızlık veren bir tabaka halinde kalmıyor. O sulu maske, e, hemen yüz tarafından, cilt tarafından emiliyor. O çok hoşuma gitti. Şu an boyun bölgem de çok yumuşak ve, e, yani böyle çok yumuşak pamuk gibi hissediyorum. Hem cildimi hem boyun bölgemi çok yumuşak yaptı. E, yani aralarında kullandığım yüzümü böyle en yumuşak pamuk gibi yapan maske bu oldu diyebilirim. Çok böyle yumuşak falan yaptı. Zaten içinde E vitamini falan da varmış. Cilde gerçekten böyle canlılık ve yumuşaklık veriyor. Evet, benim maske videom böyleydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. üç gün boyunca üç maske denemiş oldum. E, aralarında en çok beğendiğim tabii ki altın maske oldu. E, aralarında fiyatı en yüksek olan olabilir ama indirimlerde on sekiz yirmi liraya iniyor ve özellikle özel geceler için, e, makyajdan önce bence mutlaka yapılması gereken bir maske. Cildi çok gergin, e, esnek yapıyor ve çizgi görünümünü azaltıyor. Mutlaka tekrar alacağım. Onun dışında salyangoz maskesini zaten çok uygun bir iki lira, e, gratiste. Onu da almaya devam ederim. E, Bim'in maskesi hani olmazsa olmaz bir maske değil bence. Hani dört doksan beş lira yine alabilirsiniz ama hani yüzümde boyun bölgesi dışında çok böyle bir farklılık, bir yenilik yapmadı. Yani Bim'in dört doksan beşe aldığım, e, maske verdiği nem aynı şeyi salyangoz maskesi de yapmıştı zaten. O da güzel nem, parlaklık, canlılık vermişti yüzüme. Yani biri iki lira, Bim'in maskesi beş lira. Hani ikisi de aynı işlevi yapıyor. O yüzden ikisinden birini seçebilirsiniz. Ama boyun bölgeme de bakım yapsın diyorsanız Bim'in maskesini alabilirsiniz. Ben Bim'in maskesini almasam da olur diye düşünüyorum ama salyangoz maskesini, altın maskesini mutlaka almaya devam edeceğim. Ee, böyle cilt bakım videoları isterseniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum.